Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sıradan kurabiye tariflerini unutturacak harika bir kurabiye tarifi hazırladım. Bu kurabiye tam bir vitamin deposu oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen kurabiyemizi yapmaya başlayalım. 3 adet irice yumurtaya ihtiyacımız var. İçerisine 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Ve mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Özellikle yumurta kokusunu sevmeyenlere mutlaka bu kıvama ulaşmasını tavsiye ederim. Kesinlikle yumurta kokusu gelmiyor. Dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağını erittim ve soğuttum. Karışıma yavaş bir şekilde ilave ediyorum. Tereyağının mutlaka soğuk olması gerekiyor. Mikser yardımıyla tekrardan çırpıyorum ve tereyağını her tarafına yediriyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın, birer paket vanilya ve kabartma tozu ilavesi yapıyorum karışımın içerisine. Özellikle kabartma tozunu mutlaka elemeye özen gösterin. Her tarafına daha güzel bir şekilde nüfuz ediyor. 3,5 su bardağı unu doğrudan içerisine boşaltıyorum. Ve kurabiye hamurunu elimle yoğurmaya başlıyorum. Diğer kurabiye hamurlarına göre biraz daha yumuşak bir kurabiye hamuru olması gerekiyor. Yarım su bardağı daha tekrardan un ilavesi yapıyorum. Eğer çok yapışkan bir halde ise birazcık daha un ilavesi yapabiliriz. Un ilavesi yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterecektir. Ben bu tarifte toplamda 4 su bardağı un kullandım. Dediğim gibi yavaş yavaş ilave etmeye özen gösterin unu. Yumuşak bir kurabiye hamuru yoğurmamız gerekiyor. Kurabiye hamurunu tezgahın üzerine alıyorum. Bir miktar un serpiyorum ve tekrardan güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bu şekilde elimle düzleştiriyorum. İçerisine dilediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz bu kurabiyede. Ben içerisine kayısı bademi, kayısı çekirdeği kullandım. Biraz yaban mersini, yarım fincan kadar yaban mersini kullandım. Dediğim gibi evde hangi kuru yemiş varsa onunla yapabilirsiniz. Büyük çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı fındık ilave ediyorum. Fındıkları, bademleri kesinlikle doğramıyoruz, kesmiyoruz, dövmüyoruz. İri bir şekilde karışımı ilave ediyoruz. 5-6 adet gün kurusu ve kayısıyı küp küp minik minik doğrayaraktan onları da ilave ediyorum. Ceviz, kuru üzüm, yer fıstığı, antep fıstığı, dilediğiniz kuru yemişle bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve güzel bir tarif. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hem besleyici hem de doyurucu. Çayın yanına, kahvenin yanına yakışan harika bir lezzet oluyor. Selanik gevreği olaraktan geçiyor. Bu şekilde yapılan bir İtalyan kurabiyesi de var. Ona da benziyor.
Kurabiye hamuruna bütün kuru yemişi yediriyoruz güzel bir şekilde. Yapışkan bir içerisinde yumurtası fazla olduğu için yapışkan bir yapısı var. İçerisinde tutuyor kuru yemişin tamamını. Bol kuru yemişli, enerji deposu harika bir kurabiye oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Kurabiye hamurunu yoğuruyorum. İçerisine bütün çerezi eşit bir miktarda dağıttıktan sonra iki eşit bezeye ayırıyorum. Daha sonrasında bir tık daha yoğuruyoruz ve silindir haline getiriyorum kurabiye hamurunu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi de sunabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde tepsinin büyüklüğüne göre, uzunluğuna göre silindir haline getiriyoruz. Elimle hafif bir şekilde bastırıyorum. İki bezenin ikisinde de aynı işlemi yapıyoruz. Eğer ki daha bombeli bir kalın kurabiye olsun istiyorsanız ilk yaptığımız boyutta bırakabilirsiniz. Ben biraz daha ince kurabiyeler olsun istiyorum. O yüzden tepsiye aldıktan sonra da tekrardan elimle biraz daha yaydırıyorum kurabiyeleri. Videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kurabiye hamurlarımız hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kurabiyelerimizin üzeri ve altı pembeleşene kadar pişiriyoruz. Altı ve üzeri kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Fırından aldıktan sonra hiç dokunmuyorum. Yaklaşık 1 saat kadar soğumaya bırakıyorum kurabiyelerimi. Tamamen soğuduktan sonra iki kurabiyenin ikisini de ortadan kesiyorum. Yan verev bir şekilde kesiyorum güzel dilimler çıkması için. Bol kuru yemişli enerji deposu bir kurabiye oluyor. Özellikle çocuklarınız için yapabilirsiniz. İç dokusu bu şekilde olacak kurabiyemizin. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri bu şekilde dilimliyoruz. İnce ince dilimlemeye özen gösterin. Tekrardan fırınlayacağız kurabiyeleri. Marketlerde çok pahalı satılıyor, pastanelerde çok pahalıya satılıyor bu kurabiyeler. Evde az maliyete kendiniz hazırlayabilirsiniz. İçerisine bolca istediğiniz şekilde kuru yemiş ilavesi yapabilirsiniz. Dilimlemiş olduğum kurabiyeleri tekrardan aynı fırın tepsisinin üzerine diziyorum ve tekrar fırına vereceğiz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yine altı ve üzeri pembeleşene kadar pişirmeye, kıtırlaştırmaya, kızartmaya özen gösterin. Üzerinin kızarmış olması yeterli olacaktır. Gözünüzü ayırmayın. Hemen kızarabiliyor üzeri.
Çok da rengi değişmesin. Rengi tam olarak bu şekilde olması gerekiyor kurabiyelerimizin. Kıtır kıtır harika bir dokusu var. Çok da bereketli bir kurabiye. Bolca yapıp saklama kutusunda aylarca muhafaza edebilirsiniz. Kesinlikle bayatlama gibi herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. O kıtır kıtır olan özelliğini kesinlikle ve kesinlikle kaybetmiyor. Dokusunu da göstermek istedim sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Dokusu kıtırlığı bu şekilde. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz. Fikirlerinizi de sunabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.